Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım kahve fincanından neler çıkacak arkadaşlar. Bazen kahveye gidiyorum, zamanım olmuyor arkadaşlar. Bir bakalım bir gün fincan. Bakın arkadaşlar, fincanınızda çok güzel böyle bembeyaz çıkmış. Kalbinize bir taraf. Bakın burada da gözünüz var yani. Bakın dört dörtlü işinize de sarılan bir insansınız arkadaşlar. Çok böyle bir iş yapsanız da çin dilden yapıyorsunuz. Yani ter, temizliğiniz, titizliğiniz, saygınız, saygı e, duruşunuz. Bunlar insanlara bakın, siz hayatından çıksanız da yani bir işten çıktınız ama orada da sizin lafınız olduğu çıkıyor arkadaşlar. Yani disiplinli duruşunuz arkadaşlar. Şurada da uçan at var. Bakın kanatlı at çıkmış arkadaşlar. Yani bu muradınız oluyor yani. Kanatlanabilir her an <clears throat> olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın üç kişili bir yolculuk yapabilirsiniz. Yani üçünüz aynı yerden bir arabaya binmiyorsunuz. Tek tek yollardan topluyorsunuz birbirinizi. Belki evlerinizden alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yolculuğunuz var. Kalabalık ortama girebilirsiniz. Bakın kalabalık burası, sırada mı duruyorsunuz? Bakın elinizde de kağıtınız var. Böyle bakın şurada da bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakın. Şurada da keçi var arkadaşlar. Yani keçi belki sizsiniz. Çok inatçı birisiniz belki de. Hava yolculuk yapabilirsiniz. Uçağınız var. Arkadaşlar bakın üzülerek söylüyorum. Uzak yerden bir haber alırsınız. Üzücü bir haberiniz var. Onun için bir yola çıkabilirsiniz. Yani çıkmak zorunda da kalabilirsiniz. Bir yolculuğunuz var. Hasta haber olabilir bakın. Böyle bir yolculuğunuz var. Bakın boynunuz bükülü gidiyorsunuz ama dönüşünüz de güzel. Yani ferahlıyorsunuz. Belki bir işi halletmeniz gerekebilirdi. Onun için gittiniz arkadaşlar. Canlarım böyle içinizde bir sıkıntı var. Yani içinizden atamıyorsunuz. Yani birilerine anlatmak istiyorsunuz ama anlattığınız insanlardan da başka birilerinden duyduğunuz için söyleyemiyorsunuz. İçinize kapatmışsınız kendinizi. Yani iç içinizde kendi kendiniz. En doğrusunu da yapıyorsunuz bu aralar arkadaşlar. Çok bakın kaya parçası çıkmış arkadaşlar. Bakın siz de buradasınız. Çok dikkat olmanızı istiyorum. Kaya parçası her an aşağı inebilir canlarım. Kendinize dikkat etmeniz lazım. Has, böyle bir hastalıklar atlatabilirsiniz arkadaşlar. Belki iş yerinde yani dikkat edin, ayağınızı kaydırmaya çalışan biri var. Bakın kaya parçası düşerse hemen sizi yuvarlatabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu kaya parçasının altında da ince uzun biri çıkmış arkadaşlar. Belki bir iş yeri. Bakın şurada da arslan var arkadaşlar. Ne güzel böyle <laughs> uzamış yatıyor. Eğer bu kaya parçasından kendinizi kurtarırsanız bakın arslan gibi yani. Arslan liderdir yani. Liderlik ruh var sizde arkadaşlar. Böyle görünüşünüz var.
Bakın böyle bir yükseliş olabilir. Burada dikkat ettiğiniz zaman burada yükseliyorsunuz bakın. Arkadaşlar hayatınızda biri girmiş, öbürü de girmeye çalışan biri var. Yani ikisi iki kişinin arasında kalabilirsiniz. Seçim yapmak size kalabilir. İkisi de böyle güçlü, kuvvetli olarak çıkmış. Yani birinden biri, biri ne diyeyim, biri çok yüksek mertebede, biri az mertebede değil. İkisinde yani işi tayin böyle biri çıkabilir. Seçenek size kalmış olabilir arkadaşlar. Seçmek için çok, ikisi de güçlü partnerler çıkabilir. Böyle zorlanabilirsiniz seçim aşamasında. Arkadaşlar şurada da hasta yatan ailenizde biri var. İşe giderken gelirken onu yatırıp kaldırıyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir belinizi tuttuğunuz çıkmış, beliniz mi ağrıyor arkadaşlar? Böyle yatan bir hastanız var. Sürekli ondan mı uğraşıyorsunuz? Yani işe gidip gelirken de ondan mı uğraşıyorsunuz? İki yerde çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir eskiden çalıştığınız yere mi geçmek istiyorsunuz? Bakın şu an geçici olarak bir yerde çalışıyorsunuz ama bunlar da sizden memnun olarak çıkmış. Ama siz eski iş yerinize geçmeyi düşünüyorsunuz ama eski yerde ben iyi para kazanıyorum ama bunlar da size aynı parayı verebilir arkadaşlar. Bakın sizi çünkü bir yere yollamaya istemeyen birileri çıkmış canlarım. <clears throat> Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar şurada masa var. Masa başında bakın dört kişi beş kişi var. Konuşuyor. Üst, e, burası okulu olabilir bakın. dört kişi çıkıp arka arkaya konuşabilir. Siz de dinlediğiniz çıkmış. Ama arkalarda da bakın çocuklar mı var desem böyle kalabalık bir yere katılabilirsiniz. Bir şeyler anlatmaya çalışan dört kişi var yani. <clears throat> Arkadaşlar şurada da be bebek bakın bebek sallıyorsunuz ayağınızda.